Efendim, Sultangazi Belediyesi'nin düzenlediği yaz spor okulları görkemli bir kapanış töreniyle sona erdi. Yaz tatili boyunca farklı branşlarda eğitim gören çocuklar hünerlerini sergiledi.
Basketbol, voleybol, güreş. Birbirinden farklı branşlar. Spor okullarını başarıyla tamamlayan çocuklar.
Esasında 12 ay boyunca sporla iç içe bir şehri inşa ediyoruz.
Sultangazi Belediyesi'nin düzenlediği Yaz Spor Okulları bir kapanış töreni düzenledi. Yaz Spor Okulları kapsamında bu yıl güreş, tenis, okçuluk gibi 20 farklı branşta eğitimler verildi.
Şunu ifade edelim ki 3 ay boyunca, Haziran ayında başladık. 3 ay boyunca güçlü bir şekilde bu şehrin çocuklarını sporla iç içe getirmek. Onları hem vücut olarak hem de zihinsel olarak zinde tutmak adına çok güçlü çalışmalar yaptık.
Spor okullarında 3 ayda toplam 9 bin genç sporla buluştu. Kapanış programında çocuklar hünerlerini sergiledi.
Şu anda yaz spor okullarının kapanış törenini yapıyoruz ama aynı anda da yine kış diyebileceğimiz yeni sezonun da açılışını da yapmış olacağız.
7-15 yaş aralığındaki çocuklar uzman eğitmenler eşliğinde eğitim aldı. Yaz spor okullarında başarılı olan öğrenciler sertifikalarını Sultangazi Belediye Başkanı'ndan aldı.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bu baş